Şu an karşınızda duran Eda sıradan bir Eda değil. Neden bizi karşına aldın Eda? Ben size yemin ederim o kadar üstün zekalı görüyorum ki. Böyle kendimi gerçekten şey gibi hissediyorum. Tüccar gibi hissediyorum. Çok dertleşecek bir şeyimiz olmuyor. Anlamamış konuşuyor ya.
Evet arkadaşlar, makyaj yapıp geldim. Çok suratsızım çünkü başım ağrıyor hala. Nasıl hala yani? Çünkü ben işteydim. Orada başladı böyle öyle. Sonra uyurum geçer dedim. O acıyı bilir misiniz bilmem. Uyudum ve geçmedi. Ve alarmıma uyanamadım. 6.50'de falan kalkmam lazım. 7.40'a kalktım. Makyajsız falan çıktım öyle o yüzden. Makyajımı okulda çok hafif yaptım. Şimdi saat 9.30, 10'da. Sen neredeyim ben okulda? <laughs> İstatistik bütün var. Bütüme gireceğim. Çok çalıştım mı? Çok çalıştım. Ama yemin ederim aklımda bir şey yok gibi geliyor. Geçersek geçeriz, geçemezsek ikinci sınıfta bizimle beraber olacak. Umarım geçmiş olurum bu videoyu izlediğinizde. Şimdi sizinle çok konuşamıyorum ama sınavdan sonra konuşacağım. Akşam da arkadaşımla buluşacağım. Oraya falan da gideceğiz beraber.
Arkadaşlar öncelikle şu an karşınızda duran Eda sıradan bir Eda değil. Üstün zekalı, zekasının tamı tamına %100'ünü kullanabilen bir YouTuber adayı. Arkadaşlar sabah size yarım yamalak şeyler, sarhoş gibi çekiyorum böyle şeyleri. Böyle okula gittiğim parçaları yarım yarım oluyor ya. Sarhoş gibiyim böyle, hani yarım var yarım yok. İşte bir şeyler konuşmaya çalışıyorum da konuşamıyorum da. Falan filan. Şimdi size her şeyi <laughs> anlatacağım. Şöyle. Selam. Arkadaşlar evet, sabah sizi okula götürdüm çünkü istatistikten büte kalmıştım ama hani keyfi olarak bir büt değil, hani o uzun yoldan gelmiştim cenaze işlemleri yüzünden. Ve benim de o <laughs> çalışamadığım bir sınavdı. Evet çalıştım. Ay çalışmadım. Bütlere kaldım. Sonra bugün büt vardı işte. Üstün zekalı olduğum için iki kere çalışmamla geçtim ben bu istatistiği. Çünkü istatistik benim korkulu rüyamdı. Ben sandım ki yok dedim ya, bunun bir oluru yok. Ben 4 sene bununla yaşayacağım. İşte mezun olur olacak. Şu bu olur. Geçtim. Bunun şerefine abone olmanızı bekliyorum şu an. Evet şimdi ne yapacağız? Ne yaptın? Neden bizi karşına aldın Eda? Hani diyecek olursanız. İşte arkadaşlarla oturduk biraz ders çalıştık, diğer şeylerin geldim. Şimdi akşam da kendi canım arkadaşımla buluşacağım. Hasret gidereceğiz. Biraz uzakta okuyordu. Onu hazırlayacağız. Şu an saat 5, 6:40 gibi falan çıkacağız. Üstümü değiştirmeli miyim, değiştirmemeli miyim bilmiyorum. Şu an tek bildiğim şey havanın dehşet sıcak olduğu ve benim makyajımın çıkarmasını ve tekrar yapmam gerektiği. Size yaparken çekmeyeceğim. Sizi biraz artık bu şeylerden uzaklaştırmak istiyorum. Yani çünkü sürekli sürekli makyaj yaparken sizdeyim.
Ama makyajımın bitti. Yani yeni makyajımdan sonra görüş. Yeni makyajımdan sonra ne? Bilmiyorum arkadaşlar, çok keyifliyim yani. Ay arkadaşlar işte yani bilmiyorum. Bu arada YKS'den sonra nasıl geçtiğini yazan bir iki insan oldu. İnsan. <laughs> Arkadaşımız oldu. Ne zaman açıklanıyor bilmiyorum da yani bir 10 gün sonra falan açıklanır. Ya bilmiyorum. Umarım şu istatistik mutluluğumu size de yansıtabilirim. Ay siz de bana yansıt. Aynı şeyleri siz de mutlu olursunuz umarım. Hava bir anda karardı. Neyse. Abi şu an kendimi size yemin ederim o kadar üstün zekalı görüyorum ki. <laughs> Yani şu an o kadar şeyim ki ben hani şu aptal şey çok açılıyor. Şimdi ben makyaj tazeleyeceğim arkadaşlar. Tazelemeyeceğim. Sıfırdan yapacağım. Geliyorum hemen. Şu kaydırmayı öğrenmiş miyim? Hadi bakalım. Kurgucu Eda'yı şöyle bir deneyeyim. <laughs> Hava az önce karardı biliyor musunuz? Şöyle, size şöyle mi yollayacağım? Allah kahretsin, dur ya. <laughs> Dur ya. Sizi arkadaşım arıyor. Bir dakika. Derken üstüme bir şeyler döktüğüm için bu gömleği giymek zorunda kaldım. Böyle kendimi gerçekten şey gibi hissediyorum. Tüccar gibi hissediyorum neyse. Arkadaşım telefonla konuşuyor hanımefendi. Diyor ki geldim ben, neredesin dedim. Arasaydın. Şimdi ona yetiş. Ben burada sizi sürekli unutuyorum ya. Sizi unutmuyorum yani. Video çektiğimi unutuyorum. <laughs> Yani bu video yoktu zaten, bir şey olmadı. Neyse bunu tamamlarız. Şimdi çıkıyorum arkadaşlar, yetişmem lazım.
Kanka
Dedikodu yaptık da.
evet, dedikodu yapıyoruz gençler.
Gençler mi? <laughs> 192 kişi.
Kanka yüzüm çok şişko gözüküyor.
Şimdi dedikodudan sonra benim fotoğrafımı çekmesi için darlayacağım.
Bye.
İnşallah çekersin.
Ne?
Anlamamış konuşuyor ya. Dedim ki dedikodudan sonra dedim fotoğrafımı çekmesi için dedim darlayacağım dedim.
Tamam, çekeceğim.
Sen de bye diyorsun.
Ha, duymadım ki.
Sahte dost.
<laughs> Tamam, çekeceğim. Ama az.
Niye?
Limit.
Sen güzel fotoğraf çekiyorsun.
Sohbet edeceğim.
Bir tane postum var Kübra'nın çektiği. Herkes ona çok şey yapıyor yani. Saat 10 oldu. 10. 10 ve ben size hiçbir şey çekemedim. Biraz boş yapmaya geldim. Arkadaşlar bir izin günü daha bitti. <laughs> Ama dediğim gibi bugünün kârı benim için istatistiği geçmekti. Çünkü ya böyle de kendimi şey gibi arkadaşlar öylesine taktım. Hiçbir parmağım olmuyor diye yüzük parmağıma taktım. Neyse. <laughs> Şimdi işte yarın evde değilim maalesef ki. Size de çok dolu dolu bir vlog olmadı. Hatta hiçbir şekilde dolu dolu bir vlog olmadı. Ama beni özlemeyin diye. <laughs> Zaten 200 abone bile olamadım. Gerçekten hevesim kaçıyor artık. Ama benim hevesim kaçmasının sizle bir alakası yok yani. Sizi bağlayan bir <laughs> şey yok ya benim şeyim. Ama haftaki video gerçekten çok yararlı bir video olacak. İnşallah çekebilirsem onu da.
Öyle. Benden istediğiniz videolar varsa önerilerde bulunabilirsiniz. Çünkü benimle hazırlığını çektim. Çok izlenmedi. Mesela yani. <laughs> Sohbetim mi sarmadı? Ne oldu? Ama sohbetim sarar. Ama karşı tarafta birkaç bir şey söylemesi gerekiyor. Sizden hiçbir şey duyamadığım için sohbet sarmıyor doğal olarak. Belki bir... Ama yazın da hiç dertleşme videosu çekecek hava yok ya böyle. Çok dert. Çok dertleşecek bir şeyimiz olmuyor. Bana biraz video önerisi yaparsanız çok memnun olurum. Size gösterecek başka bir şeyim de yok. Yani bir yazlık alışveriş yapabilirim. Onu belki beraber yaparız. Ama bu videoyu yarına yükleyeceğim. Şimdi mesela ben ay bir şey yırttım. Yemin ederim bir şey yırttım. Mesela ben şimdi bu videoyu editleyeceğim. Zaten çok uzun sürmez. <laughs> Sonra kapak hazırlayacağım ve bu videoyu yükleyeceğim. Size planlayacağım. Ben işteyken yüklenecek. Ama bir de İngilizce, kesinlikle İngilizce öğrenip gerçekten Erasmus falan filan yapmak istiyorum. Bunları sizinle diğer videoda konuşuruz. Biraz kendimi geliştirmek istiyorum. Ama benim 200 abone hala olamamam biraz beni üzüyor. Evet, benim de hani bir şeyleri çekmem gerekiyor ama yani şu an bugün mesela o kadar koşturdum ki çekecek bir şeyim yok. Hani hazırlanırken zaten benim hazırlığını çektim diye çekmedim. Çünkü arkadaşım bir şey anlatıyor, ne yapayım? Kamerayı böyle tutayım da onu mu dinleyeyim ya? O da olmuyor. Bu kadar oldu. Arada böyle vloglar çıkabilir diye düşünüyorum. Kendime bakıyorum, size bak. <laughs> Öyle bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Çünkü başka yapacak bir şeyimiz yok. Bana cidden video önerilerinde bulunursanız çok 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 memnun olurum. Öyle ben şimdi makyajımı çıkarayım. Pijamalarımı bir giyeyim. Öyle. Bir daha öyle dersem artık ben kapanışı şöyle yapayım. Hello Kitty'nin şeyleri kesmedi artık figürleri. Biz de buna geçiş yaptık. Merhaba. Biz size kapanış yapıyoruz. Ben demiyorum, Hello Kitty'm diyor. Abone olmanızı istiyor. Sabah eyeliner çekmiştim kalıcılığını test etmek için. <laughs> Ve güzel bir şey. Kolumdan hiç çıkmadı. Şimdi sizle vedalaşıyoruz. 3 deyince abone oluyormuşsunuz. 1, 2, 3. Bay bay.